Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ee, en son durumlarla ilgili bir açıklayıcı bilgi vermek istedim. Bir durum tespiti yapalım. Ee, beraber bir analizini yapalım. Daha sonra ne olur bunun sonucunda onunla ilgili bilgi vereyim kısaca. Ee, bu zaten durum tespitini yaptığı, yapıldığı zaman bazı şeyler de kafanızda şekillenecek. Şimdi e, Türk Hava Yolları İşvereni ile Hava İş Sendikası beş ay sonunda oturdular. Nisan ayından beri Türk Hava Yolları'nın teklifi olan e, metni kabul ettiler. Herhangi bir değişiklik yapmadan ve e, bu metinle beraber e, tam zamanlı çalışmaya geçilecek diye de ifade edildi. Şimdi baktığınız zaman metinde tam zamanlı çalışmaya geçilip geçilmeyeceği ile ilgili aslında net ifadeler yok. Yani bundan sonra bu metnin sonucunda çalışma koşulları işveren tarafından belirlenecek artık. Bunu da önümüzdeki günlerde yaşayacağız zaten, beraber göreceğiz. Ee, bunun akabinde bir gün sonra da e, Türk Hava Yolları işvereninden bunun kabul edilip edilmediğine dair e, bir anket sorusu ve arkasından dilekçe örnekleri istendi personelden. Şimdi ondan sonra tabii ortalık karıştı. Bir sürü avukatlar, hukuki e, yorumlar ve bir sürü şey çıktı ortaya. Şimdi temel problem şu. İş kanunun belirttiği husus işçi ve işveren iki tane ayrı taraf olarak görüyor. Sizin vekiliniz Hava İş Sendikası şu anda iş yerinde. Dolayısıyla ortada bir anlaşmazlık yok. Yani işveren bir ücret teklifinde bulundu. İşçi olarak siz de ister birey olarak ister sendika olarak e, imzayı atın, sonuçta kabul ettiniz. Ve siz vekilinizin söylediği ben bu şartları kabul ediyorum ve çalışmaya devam edeceğimdir aslında onun sonucu. Bir gün sonra gelen mail, yani böyle kabul ediyorum ve etmiyorum maili, aynı şey T G S'de yapıldı. Orada sendika olmadığı için işveren dedi ki tek yanlı olarak ben dedi ücretleri düşürüyorum. Kabul eden arkadaşlarla devam edeceğim. Şartlarım şu. Kabul etmeyenlerle devam etmeyeceğim. Şartlarım şu. Şimdi burada bir gün sonra bu mailin gönderilmesi aslında e, kanunu biraz arkadan dolaşmak. Yani iş kanununda anlatılan husus bir anlaşmazlığın çözümü üzerine gidilmesi gereken bir yöntem. Ama burada e, bu nasıl çözülür? Hani çözüm yöntemi nedir? Çözüm yöntemi şudur. Muhatap işçi bir gün önce protokolü imzaladınız. Ben bunu kabul ediyorum dediniz. Arkasından da böyle bir şey geldiği zaman vekil olan sendikanın, yani işçinin Şunu demesi lazım. Ya ben seninle bir gün önce böyle bir protokol imzaladım. Ve senin karşında muhatap da benim. İşçiyi tek başına işveren olarak çağırıp böyle bir şey imzalatman kanuni değil deyip bir hukuki süreç başlatması lazım. Nerede? İşte normal bağlı bulunduğu mahkemede, yani yer olarak gidip de dağda bayırdaki bir mahkemede değil. Ve bu süreci durdurması lazım. Durdurur mu? Durdurmayacak tabii ki. Yani bu zaten önceden planlanmış e, bir sürecin devamı. Burada e, işverenin gönderdiği mail üzerine kabul ediyorum diyenler şu anki falsoyu atlattılar. Ama bunu aynısını T G S'de de yaşadık. Arkasından gelecek daha. Ne olacağı veya ne biteceği. Diğeri kabul etmiyorum diyenler ve bir tane dilekçe var. İşte kabul etmiyorum e, ve iş akdi fesiyle ilgili. Eğer o dilekçeyi de gönderirseniz işveren diyor ki ben diyor size ayın e, şunları şunları ödeyeceğim. Doğrudur, ödeyecek onu. Çünkü taahhüt etti. Hani gönderdiği mailde de bunu söylüyor. E, ve iş akdinizi de feshedeceğim onun, e, akabinde. E, kabul etmiyorum deyip hiçbir şey yapmayanlarla, yani dilekçeyi göndermeyenlerle hiçbir şey yapmayanlar. Bunlar ne olacak? Yani ben kabul etmiyorum ama çalışmaya da devam etmek istiyorum aslında bunun şeyi. Onlara da diyor ki ben diyor sizi diyor ücretsiz izne çıkaracağım. Şimdi fesih yasağı var. Yani diğer e, ben sizi atamıyorum. Ücretsiz izne devam ettireceğim. Ondan sonra atacağım şeyi, e, meali. Kabul etmediniz. Kabul etmiyorum dediniz. E, fesih dilekçesinde, yani siz işçi olarak feshediyorsunuz kendi e, iş akdinizi. Onu gönderdiğiniz zaman Ekim'in sekizinde hesabınıza yatıracaklarını yazmış. Ama ben bu sözleşmeyi, bu protokolü kabul etmiyorum deyip o dilekçeyi göndermediniz ve akabinde e, beklemeye başladınız. Sizi ücretsiz izne çıkaracağını taahhüt etti işveren. Diğeri de ya da hiçbir şey yapmadınız. E, sessiz kaldınız. Bunlar ne olacak? Şimdi sıkıntı bu. Burada e, önümüzdeki süreçte şöyle bir durum var. Bir kere ücretsiz izne çıkacaksınız. Ne kadar ücretsiz izin olacağı belli değil. Yani fesih yasağı devam ettiği sürece ücretsiz izindesiniz. Ve aslında şirketin de personelisiniz ücretsiz izinde olduğunuz için. Bunun sonucunda sizi üç ay sonra, beş ay sonra, işte yedi ay sonra neyse ne zamana kadar ücretsiz izinde tutacağı belli değil. Çünkü söylediği şeyde normalde üç aydan fazla ücretsiz izinde tutamaması lazım. Ama e, ortada kendi attığı maile baktığınız zaman bilinçli olarak yazılmış bazı ibareler var. Bu ibarelere baktığınızda sizi çalıştırmayacağını da ifade ediyor orada.
E, bunun sonucunda ne olur? Tabii avukatlık bürosuna gittiğiniz zaman herkes diyor ki normal iş kanunu alıyor. Şöyle olacak, böyle olacak, şudur, budur veya işte kazanırız, şunu yaparız, bunu yaparız. Burada bir farklı bir durum var. Burada şu anki salgın durumu, yani bu pandeminin olması işverenin elini de güçlendiriyor. Yani burada bir tahminde bulunmak, önümüzdeki seneki mahkeme sürecinde ne oluru hesaplamak çok kolay değil. Yeni bir hukuki süreç oluşacak. Salgına göre bir hukuki süreç oluşacak. Yani işveren burada boş durmayacak. Yani mahkemeye gittiği zaman e, ortaya bir sürü şey koyacak. Bunu iyi düşünmek lazım, iyi analiz etmek lazım. E, burada dediğim gibi ortada yetkili sendikanın olmamasının yarattığı bir sakatlık var. Siz birey olarak gideceğiniz için arkanızda yetkili sendika olsa ya ben bir gün önce bunu yazdım, protokolü imzaladım, bu arkadaşın vekiliyim. Neden bir daha bunun üzerinden böyle bir mail gönderiliyor deyip yürütmeyi durdurma kararı çıkmadığı için ve çıkamayacağı için sizin fesihlerinizde normal iş akdi fesih gibi e, bir süreç devam edecek. Ortada sizin vekalet verdiğiniz sendika olmayacak. Dolayısıyla bir sene sonra mahkeme başladı veya e, altı ay sonra mahkeme başladı. Sendikadan da şöyle bir yanıt gelebilir. İşvereni destekleyici bir yanıt gelebilir mahkemeye. Yani bunların hepsini hesap etmek durumundasınız ve ona göre bu süreci yürütmek durumundasınız. Burada eğitim borcu olan arkadaşlar özellikle bizle konuşanlara biz özellikle tavsiye ediyoruz. Kabul etmeyen arkadaşlar için eğitim borcunu isteyecekler. Tıkladığınız zaman karşınıza çıkan bir meblağ var. O meblağ üzerinden baktığınızda sizin şirkete olan borçlarınız o meblağ üzerinden düşecek. Düşürülecek ve ondan sonra ödeme yapılacak eğer kalan para varsa. Eğer daha şirketin alacağı varsa da arkasından da icra süreci başlayacak ve böyle devam edecek bu. Şu an planladıkları bu. Ve bunun da yetkili sendikanın da haberi var bu işten, ne olacağından. Onun için onları da yanınızda bulamayacaksınız maalesef. Ve bu sürecin sonunda e, çok zor bir süreç. E, işçi olarak kazanır mısınız? En son iş Yargıtay'a kalacak. E, o zamana kadar davayı ciddi anlamda desteklemek lazım ve Türk Hava Yolları'nın bütün faaliyetlerini, işvereni ciddi anlamda takip etmek lazım. Artan uçak sayısı, artan işçi sayısı veya artan uçuş sayısı, sizi çıkarıp yerine alacağı adam sayısı. Bunların hepsini mutlaka kayıt altına alarak devam edilmesi gereken bir süreç. Ancak bunlarla davayı e, geriye çevirmek veya kazanılır hale getirmek mümkün olacak. Onun için arkadaşlarım e, ben özellikle bu konuda çok fazla biz e, görüştüğümüz insanlar var. E, birçok yorum var. Bu yorumlara lütfen çok fazla itibar etmeyiniz. Normal zamanlardaki bir e, iş mahkemesi süreci devam etmeyecek. E, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Maalesef sendika Bir tarafta durması lazım sizin arkanızda. O zaman bu süreç çok daha farklı yürüyecekti. İşçi açısından çok daha güçlü bir şekilde devam edecekti. Ama şu an sendika aradan çekilip kaybolduğu için siz işverenle karşı karşıya kaldınız ve bunun sonucunda sanki sizin kararınızmış gibi işveren götürecek bu işleri ve mahkemeye de öyle gidecekler ve bu pandemi süreci kullanılacak ve yeni bir hukuki karar çıkacak ortaya. Normal zamanlardaki gibi çıkmayacak. Burada birçok avukat bürosunun yaptığı tahminler maalesef hep olasılık. Yani bu e, şimdiye kadar e, Yargıtay da bu işlerde ne olacağı konusunda herhangi bir e, şey bulamadık biz kararı. Yoksa herhangi bir iş mahkemesi olsa bu karar bulunur, ortaya konulur. Bu yeni oluşacak hukuk da e, sizinle beraber oluşacak ve e, sonucu dediğim gibi çok iyi çalışmaya bağlı yine kazanılır ama işte Ocak'ta çözüldü diyelim ya da aşı bulundu, aşı kullanılmaya başladı, uçuşlar yavaş yavaş açıldı. Ondan sonra sizin iş aktifesinizi e, bu şekilde e, iş aktifesi yaparsa şirket, fesih yasağı da kalktı. Onun arkasından adam alırsa çok farklı bir durum olur. Ama dediğim gibi bu arada kabul etmeyenler, sessiz kalanlar, e, kabul etmeyip dilekçeyi doldurmayanlar, e, bu arkadaşlar e, en az üç aylık bir ücretsiz izin süresini e, geçimlerini sağlayacak şekilde hesaplarını yapmaları lazım. Genel durum budur. Biz e, keşke şöyle bir şey olabilseydi. E, topluca hep beraber e, bu işte iki bin kişilik kaptan grubu veya diğerleri hep beraber oradan oraları takip ettik. E, nedir ne değildir diye, ne düşünüyor arkadaşlar diye. Kimse imzalamasaydı veya e, daha bir farklı bir tepki verilebilseydi. Keşke yetkili sendika bu işte bu işin önüne geçebilseydi. Biz de destek verseydik. E, ve böyle bir işçiyle işvereni, yani Türk Hava Yolları işvereniyle tek başınıza kalmasaydı. Şu anda herkes tek başına kaldı burada. E, ve mahkemeye götürmek yetkili sendikanın e, hakkı bu işte. Bunu da mahkemeye götürmedi. Yürütmeyi durdurma kararını çok rahat alırdı. Çünkü bu temel hukuka aykırı bir şey. Yani çünkü vekil olarak siz onu tayin etmişsiniz. Daha sonra işveren sizi tek tek çağırıyor. Böyle bir şeyin sendikanın kuruluş amacına aykırı bu. Yani sendika sistemi ortadan kalkmış durumda şu anda Türk Hava Yolları'nın. Yani sendikasız gibisiniz e, şu anki durumda. E, ben öncelikle bunları söylemek istedim. Diğer bir konu daha var. Onu da e, belirteyim. E, bu kabul ediyorum e, veya etmiyorum diyen arkadaşlar e, sekiz Eylül'de imzanızı atın. Çünkü sizin madem böyle bir şey sordu şirket, Kanunen de e, siz kabul ediyorum veya etmiyorum cevabını alana kadar eski maaşlarınız geçerli. Eski maaşlar K Ç Ö'de olmayacağı için eski maaşlar üzerinden sekiz günlük maaşı yatırmak zorunda. E, bunu da takip edin. Bir yere not edin. E, eski maaş bordronuzu koyun bir tarafa. E, muhtemelen de öyle hesaplayacaklarını tahmin ediyorum. Türk Hava Yolları bu konuda çok hata yapmıyor hesap konusunda. Yani ufak tefek kaçırdıkları şeyler var da. Ama e, sekizinde imzalayan arkadaş sekiz günlük maaşını eski maaş üzerinden alacak. Birinde diyelim ikisinde neyse imzalamış olan e, kabul ediyorum diyen arkadaş kaç günlük bu ay e, eski maaştan tabi ise o kadarlık eski maaş üzerinden alacak. Hani yüzde elli azaldığını düşünürseniz en azından sekiz gün yüzde elli daha fazla bir hesaplama yapılabilir. Ben e, hepinizin yolu açık olsun istiyorum. E, diliyorum aynı zamanda. E, enseyi karartmak lazım. E, her zaman için umut var. E, bu yol böyle gitmez tabii ki. E, çünkü bu çok büyük bir haksızlık. Yani istihdam garantisinin olmaması bizim en temelde söylediğimiz şey. Ve bu işi iki bin yirmi iki Temmuz Ağustos'a kadar maalesef götürecekler. E, o zamana kadar zorlamanın yolları var sendikayı. Bununla ilgili biz yine gör, arayan arkadaşlara söylüyoruz nasıl olacağını, ne, ne biteceğini. altı ayda bir gözden geçirme diyorlar. Şirket istemediği sürece gözden geçirme olmaz. Bunlar kalıcı maaşlarınızdır. Ayrıca onu da söyleyeyim. Bir daha eski maaşlara dönüş olmayacak. Bunu da herkes öyle düşünen varsa o da bitti. Yani sözleşmenin e, maddeleri nettir. E, bunun üzerinden artık artışlar alacaksınız. Yani yine giderler ya biz Cumhurbaşkanı imzalat, Cumhurbaşkanı var arada derler. E, o da ayrı şaibe konusu zaten. Onu da ayrıca konuşuruz. Yine gelen arkadaşlarla da konuşuyoruz. Hepinize ben iyi günler diliyorum. Allah hepinize yardım etsin.